Evet, hiperaktif bir çocuk. Ailesi onu basketbola yönlendiriyor teşvikleriyle birlikte. O da kabul ediyor ve bir gün okuldayken öğretmeni o bir okula götürün diyor. Yani duyma konusunda bir sıkıntısı var deniliyor. Aile biraz tuhaf karşılıyor ama sonra götürünce işitme engelli olduğu ortaya çıkıyor. Hayata küsmüyor ve basketbolda çalışıyor, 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 daha çok çalışıyor ve Süper Lig'de ve Euro Lig'de oynayan ilk işitme engelli olarak da tarihe geçiyor. Çağla Nur Uzun Durukan bizimle birlikte, menajeri Davut Güngör'le beraber. Çağla merhabalar, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olun, siz de iyisiniz.
Çok şükür iyiyim.
Hı hı. Ve menajeri Davut Güngör de bizimle birlikte. Davut Bey, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Şimdi bu hikaye böyle başlıyor Çağla, doğru mu? Az önce ben birkaç cümleyle özetledim.
Evet, doğru.
Ama sonrasında yılmadan, çok çalışarak, engelli de olsak, bu işitme engelli de olsa, bedensel engelli de olsa insanlar pek çok şeyi başarabiliyor. Senin hikayeni dinleyelim şimdi hızlı bir şekilde.
Benim hikayem aslında çok uzun. Yani ben kısa anlatmayı tercih ediyorum.
Tabii ki.
9 yaşında başladım bu serüvene. İstanbul Üniversitesi'nde başladım. Şu anda hala İstanbul Üniversitesi'nde oynuyorum. 3 yıl orada oynadıktan sonra Dostluk Spor'a transfer oldum ve 6,5 yıl Dostluk Spor'da oynadım. Orada menajerim Davut Güngör'le tanıştım ve o zamandan bu yana kadar 8-9 yıldır onunla beraberim. Birlikte çalışıyoruz. 2016 yılında milli takıma seçildim. 2017 yılında işitme engelliler olimpiyat oyunlarında olimpiyat beşinciliği yaşadım.
Hı hı.
2018'de U21 Dünya dördüncülüğü yaşadım ve U20'de Avrupa Şampiyonluğu da yaşadım. 2019'da Dünya dördüncülüğü yaşadım ve Amerika'yı ilk yenen kadın basketbol Türk takımı olarak tarihe geçtik.
Bravo.
Ve son olarak geçen sene Avrupa Şampiyonası'nda dördüncü olarak tamamladık ve bu sene Mayıs ayında olan olimpiyatlara katılmaya hak kazandık.
Şimdi okulda kaça gidiyordun Çağla bu işitmeyle alakalı?
İlkokul 5.
Kaç?
İlkokul 5. sınıftaydım.
Ha, ilkokul 5. sınıfa kadar bir işitme sorununun olup olmadığını kendin de dahil ailen de bilmiyordu.
Evet. Hiçbirimiz bilmiyorduk yani.
Ne oldu? Öğretmen mi bunu fark etti?
Evet, öğretmenim fark etti.
Hı hı.
Bir gün aileme bu kızı bir odyometriye götürün dedi. Kulak burun boğaza yani.
Hı hı.
Ailem de götürdü beni. Orada duyma kaybının olduğu ortaya çıktı.
Yüzde kaç duyma kaybı?
Yüzdesini ben çok söylemiyorum.
Anladım. Peki şu anda herhangi bir medikal cihaz takıyorsun galiba.
Evet, şu an kulağımda var. Şu şekilde göstereyim.
Peki tamamıyla çıkardığında beni duyabiliyor musun?
Hayır.
Çağla, sen harika bir sporcusun. Beni duyuyor musun?
Evet, şu an duyuyorum.
Şu an yok, acaba dedim çıkardıktan sonra bunu söyleyecektim, acaba ne söylediğimi duydun diye.
Cihazım olmadığı zaman duyamam yani.
Peki bu sporu yaparken basketbola başladığında işitme cihazıyla mı başladın Çağla?
Hayır. 3-4 yıl boyunca işitme cihazım olmadan oynadım. İşitme cihazı taktıktan sonra daha da farklı olmaya başladı.
Hı hı.
Çünkü insanları duymaya başladım o zaman.
Şimdi işitme olmadan oryantasyon çok büyük bir problem.
Evet.
Değil mi? Yani hani özellikle antrenmanlarda antrenman programına uyabilme, takım oyunu oynuyorsun sonuçta ve burada çok iyi duymanız gerekiyor.
Evet, evet. Ve o zamanlar antrenörlerim ve takım yöneticileri benim onları duymadığımı zannettiler. Ki halbuki benim duyma kaybım varmış yani.
Hı hı. Evet.
Onlar da bilmiyordu, ben de bilmiyordum.
Tabii işitme sorunu insanda denge kaybını da ortaya çıkarabiliyor zaman zaman. Bilmiyorum sende bu sorun oldu mu Çağla?
Yani şöyle, bendeki sorun aslında insanları duymadığım için ne yaptıklarını tam anlayamadığımda.
Hmm.
Geneli böyle oluyor bende. Ama şu an cihaz taktığım için her şeyi duyuyor ve anlayabiliyorum.
İyi, bu çok güzel. Şimdi Davut Bey'e döneyim. Davut Bey neler söyleyecek? Türkiye'de Çağla gibi işitme engelli olup basketbolda bu kadar büyük başarıya imza atan başka biri var mı?
Merhabalar tekrar. Evet, aslında şu an Çağla'nın takımında birkaç tane arkadaşı var bu alanda.
Ne güzel.
Şimdi Çağla ile beraber farkındalık, ülkemizde farkındalık çok ciddi bir şekilde oluşmaya başladı.
Hı hı.
Sadece işitme engelliler tarafında bu işe de evet biz Avrupa'da ve dünya çapında başarılı olabiliriz hissi yaratıldığı için ve artık bu tür sporculara önem verilmeye başladı.
Hı hı.
Fakat maalesef ki normal kulüpler ve normal milli takımlarda halen bu farkındalık oluşmamış durumda.
Hı hı.
Bu bağlamda Çağla ile birlikte şu anda bir projeye başladık. Biz 200 bin çocuğa işitme taraması yapıyoruz okullarda İstanbul'da.
Ne güzel.
Şu an 11 tane Çağla gibi fark edilmemiş 9 yaşında, 11 yaşında %60'a varan işitme kaybı olan çocukları
Buldunuz.
bulduk.
Hı hı.
Bu çocuklarımız da aslında okullarında haylaz, öğretmenini dinlemeyen, arkadaşlarıyla anlaşamayan çocuklar diye nitelendiriliyordu.
Hı hı.
Aslında bu çocuklarımız duymuyorlarmış maalesef.
Duymuyorlar. Duymadıkları için işitmedikleri, bilmedikleri bir şey karşısında asabi oluyorlar ya da agresif oluyorlar, hiperaktif oluyorlar.
Evet. Tabii ki. O yüzden şimdi bunun adı da Fırsat Eşitliği projemizin adı.
Hı hı. Ne güzel.
Bu fırsat eşitliğiyle biraz daha farkındalık yaratmaya, toplumda biraz daha farkındalık yaratmaya, aslında normal işitenlere de okullarımıza girerek en azından işitme kaybı olan sporcuları gördüklerinde bir selam verecek işaret dili eğitimi vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böylelikle biraz daha toplumda, kitlede bu tür özel gereksinimli sporcular için bir farkındalık yaratmış olacağız.
Harika. Harika. Peki Çağla, federasyon da sizlerin yanınızda. Onu görüyorum. Yani engellilerin yanında, işitme engelliler. Buradan mesajın ne olabilir? Senin gibi duyma kaybı olan ya da işitme engelli olan Küçük yaşlı olan aileler vardır belki. Bizi izliyorlardır ekran başında. Senin vereceğin mesaj çok önemli. Öyle bitirelim.
İllaki vardır ama bunu hiç kimse söyleyemiyor. Çünkü engelli konumuna konulmaktan çekiniyor herkes.
Hı hı.
Benim bu konumda olmam engelli birey olmam anlamına gelmiyor. Çünkü cihazı taktığım için tamamen normal bir birey gibi konuşuyor, anlaşabiliyor ve insanlarla diyalog kurabiliyorum. Yani eğer kaybı olan insanlar varsa illaki benim yaşımda da bir sürü insan vardı spor yapabilen, normal kulüplerde oynayan insanlar da vardı. Ama çok çekiniyorlar yani. Benim duyduklarım var basketbol oynayıp da duyma kaybına uğrayan kişiler.
Hı hı.
Ama bunu asla insanlara söylemiyorlar. Çünkü çekiniyorlar beni engelli yerine koyabilirler diye.
Hı. Yani bir de şey vardır yani böyle ya kızım sen sağır mısın, oğlum sen sağır mısın diye böyle bir toplumumuzda.
Sen nasıl işitme engellisin bile diyebiliyorlar yani.
Heh. Evet. Şimdi güçlü bir sporcu musun? Genelde konuşamama ya da işitme engellilerde o güçlülüğü de biliyorum. Çevremde tanıdığım insanlar da var. Davut Bey'e sorayım ben. Çağla normal kadın sporculara göre daha güçlü mü?
Ya aslında atletik bir sporcu.
Heh.
Güç çalışması lazım.
Hı hı.
Şimdi belli dezavantajı olan sporcularda farklı alanlarda gelişen fiziksel yeterlilikler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Çağla bu alanda gerçekten çok becerikli bir çocuk.
Ne güzel.
Aslında Çağla hani güçten daha çok inanılmaz becerikli, saha farkındalığı yüksek bir sporcu.
Yetenekli. Hı hı.
Bunun yanında da çok azimli bir sporcu. Tabii vazgeçmemesi uzun yıllardan gelen bir çalışmanın başarısı aslında bu.
Hı hı. Evet.
Bu başarıda aslında keşke diğer bugün demin Çağla'nın bahsettiği insanlar da ya biz de normal bir vatandaşız diyebilecek konuma geliyor olabilseler, o yalnızlıktan, o kenara çekilip işe yaramadıklarını hissettikleri duygudan biraz uzaklaşmış olacaklar.
Hı hı. Peki. Hı hı.
Topluma daha iyi entegre olmuş olacaklar aslında.
Peki. Valla ben çok memnun oldum Çağla'yı da sizi de görmekten dolayı. Çağla, bazen maç esnasında öyle bitireyim. Hani duymak istemediğimiz bazen nahoş sözler falan geliyor. Çıkarıyor musun onları <laughs> duymamak adına?
Yok, çıkarmıyorum ki çünkü
Ya duymasaydım daha iyi olurdu falan dediğin anlar oluyor mu?
aslında saha içerisinde maç oynarken genellikle zaten maça konsantre olduğun için tribündekileri hiçbir şekilde duyamıyorsun yani.
Doğru. Hiçbir şey duyamıyorsun o anda. Hı hı. Doğru.
O anki kendi reaksiyonunla bile kapatabiliyorsun kulaklarını.
Peki. Ben çok teşekkür ediyorum Çağla sana, Çağla Nur Uzundurukan.
Rica ederim.
Bundan sonraki spor hayatında da başarılar diliyorum. Davut GÜNGÖR de menajeri, size de başarılar diliyorum. Yeni yeni Çağlaları bulmanız dileğiyle.
Teşekkür
Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz hep birlikte.
Sevgiler. Çok
Sağ olun
İyi akşamlar. Çok
teşekkürler.
ilginiz için ve
Sağ olun.
teşekkürler.
duyarlılığınız için. Sağ olun.
Çok teşekkürler.